Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuz metformin hakkında olacak. Nereden gelmiş bu ilaç, ne işe yarıyor, etkileri, yan etkileri nelerdir, ee, nasıl kullanılması gerekiyor ve vücut geliştirmede neden bu kadar fazla seviliyor, bunların hakkında konuşacağız. Şimdi metformin arkadaşlar antidiyabetik bir ilaç. Yani tip iki diyabet hastalığına yakalanan kişilerde genelde insülinle beraber tedavi amaçlı kullanılan bir ilaç. Çünkü insülin direncini düşürür, kan basıncını düşürür vesaire. Bu etkilerin yanında arkadaşlar üç tane çok önemli etkili etkisi var ki vücut geliştirme bu sebepten dolayı çok fazla seviliyor ve kullanılıyor. Birincisi, metformini kullandığınız zaman ve bağırsaklara girdiği zaman karbohidrat emilimini yavaşlatır ve durdurur. Bakın, emilimden bahsediyorum, sindirimden bahsetmiyorum. Bunlar ikisi ayrı şeyler. Buna dikkat edin. Neden bu bu kadar önemli? Siz bir kişiye kalori defisit, yani kalori açıklığı yapmadan hala kalori alım, e, alım kalorisini normal seviyede tutarak kişiyi hem definasyon sürecine sokabilirsiniz, hem clean bulk sürecine sokabilirsiniz. Yani hem enerji kaynağı onun için e, fazlalıkla var ama aynı tarafta onun vücutta kullanımını yavaşlatabilirsiniz. İkinci en önemli ve bu sebepten dolayı bu e, metforminin üzerinde de cheat pill ismi de takmışlar. İkinci önemli işlemi sizin karaciğerinizden üretilen glikoz ve şeker oranını yavaşlatır ve durdurur. E, bu da çok önemli bir şey. E, biliyorsunuz şeker kana girdiği zaman üç tane yolu var. Birincisi ya e, hemen enerji kaynağı olarak kullanılır ya e, sizin kaslarınızın içinde e, enerji kaynağı olarak depolanır ki bu da e, önemli bir konu. E, ve bununla ilgili detaylı bir tane videomuz var kanalımızda. Üçüncüsü yağ olarak ne zaman kullanacağı belli olmamak üzere depolanır bu sizin vücudunuzda ki biz bunları istemeyiz. Bunu istemeyiz yani. O sebepten dolayı bu şeker oranı düştükçe sizin için e, yani yağlanma riski azalır. Üçüncü ve yine en önemli işlemlerinden biri sizin reseptörlerinizin, hücrelerin üzerindeki reseptörlerin sayısını arttırır ve onların duyarlılığını da aynı zamanda arttırabiliyor ki bu bunlar bizim için çok önemli şeyler. Ee, tamam, etkilerinden bahsettik. Şimdi gelelim yan etkilerinden. Ee, biraz bahsedelim. Yani bu ilaç bu kadar iyi şeyler de yapıyor. Aynı zamanda da yan etkileri de var. Ee, birincisi, eğer sizin e, böbrek hastalığı geçmişiniz varsa ya da böbrek sıkıntınız varsa vücudunda kesinlikle bu ilaçtan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü böbrek sıkıntıları eğer varsa yükseltebilirsin vücudunuzda.
Eğer e, kürünüzde on yedi alfa alkylated yani hap versiyonu ilaçlar kullanıyorsanız, steroidler kullanıyorsanız e, bu ilaçla beraber kullanımı sizin yağ profilinizi ve karaciğer anzimlerinizi daha e, kötü seyre sokabilir. Bu yüzden e, eğer böyle bir kombinasyonun içindeyseniz e, karaciğer anzimlerini sürekli e, tahlillerde gözetim altında tutmanız gerekiyor ki eğer yükselirse buna müdahale edebilirsiniz. İki, ikinci yan etkisi de bu. Ee, üçüncü, bu çok şey değil, yani yeni araştırmalar da var. Ben sizinle paylaşmak istiyorum ama daha fazla bununla ilgili araştırmak gerekiyor. Çünkü dünyanın en büyük vücut geliştirmecilerinin kullandığı bir ilaç bu. Ee, yani eğer böyle bir şey varsa onlar kullanmaz diye de onlar daha yavaşlatırdı onların büyümesini. Ee, biliyorsunuz vücudunuzda en önemli protein sentezleri, sentezi yollarından biri mTOR. Ve orada lusin amino asidi çok önemli rol oynuyor. E, metformin, yani yeni araştır bir tane yeni araştırma var. Metformin bu lusin etkisini mTOR e, protein sentezi yolunda durduruyormuş ya da yavaşlatıyormuş. Böyle bir bilgi de var. E, söylediğim gibi eğer bununla ilgili daha net bir e, meta analiz ya da bir makale çıkarsa onu size ne paylaşırım. E, ama böyle bir şey de var. E, ve bir tane de e, önemli bir yan etkisi var. Bunu da söyleyeyim size. E, bunu kullanan kişilerde saç dökülmesi yaşanıyor. Ama nasıl yaşanıyor arkadaşlar? E, direkt olarak metforminin e, sizin saç dökülmenizle alakası yok. Ama saç dökülmesi genelde hormonal balansını, hormonal dengenin e, değişimiyle ve vücut strese girdiği zaman e, ortaya çıkan bir yan etki. E, Metformin bu stresi sizin vücudunuza yaşatabilir. E, Yani glisemik indeksi ve vücut işte kan şekeri vesairesini oynatarak ve bunların işte üretimini yavaşlatarak bir strese sokabilir ve bu stres sizin hormonal dengenizi bozarak e, saç dökülmesine sebep olabilir. Herkeste gözükmeyen bir şey, yani milyonda bir, ama böyle bir yan etkisi de var. Bunun da bilincinde olun. Şimdi metformini nasıl kullanacaksınız? Kesinlikle ve kesinlikle kullandığınız öğünlerden bir saat otuz dakika önce kullanmanız gerekiyor ki bu kullanılan karbonhidrat seviyesini vücudunuzda onun emilimini vesairesini durdurabilsin. Kesinlikle ya bir saat otuz dakika önce ya da öğünlerinizle beraber kullanmanız gerekiyor. Günlük e, yani tek tek seferde de kullanabilirsiniz ama ikiye bölerseniz çok daha iyi olur. İki öğünde kullan, kullanırsanız çok iyi olur. beş yüz miligram, sekiz yüz miligrama kadar günlük kullanım e, seviyesi de bu kadar. Tabii ki yükseğe çıkan bin beş yüz miligram, iki bin miligrama çıkanlar da var ama e, ben standart dozajından bahsediyorum. E, bu kadar e, şeyde kullanabilirsiniz. Bu dozaj aralığında kullanabilirsiniz. Metformin hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Ha, şunu da söyleyeyim, e, aklımda, aklıma geldi birden. E, kanser hücreleriyle, e, kanser hücrelerinin de e, düşürülmesi ve onların etkisinin de azalması üzerinde de etkisi var. Bu da en önemli etkilerinden biri. İyi ki aklıma geldi, söyledim. E, metformin hakkında her şeyi <laughs> söyledim. E, bir sorunuz varsa, bir şey paylaşmak istiyorsanız sevinirim. Videonun altında yazın e, fikirlerinizi. E, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.